Merhabalar, Melahat'ın Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle masanıza baharı getirecek çiçek kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için tarifimize başlıyorum. Oda sıcaklığında bir paket margarinime, bir su bardağı pudra şekerini, bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağ, bir yumurta sarısı ve bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. İyice homojen bir kıvam elde edinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. 5 su bardağı unum var. Unumu azar azar ilave ediyorum. Çünkü markasına göre kıvamı değişebiliyor. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bu şekilde azar azar ilave edip iyice yoğuralım. Hamur kabartma tozumu şimdi ilave etmedim. Çünkü üzerinin çiçeklerini hazırlamak için bir hamur ayırmam gerekiyor. O hamuru ayırınca da şeklinin, görselinin güzel olması için onun kabarmaması gerekiyor. Bu şekilde yoğurup birazını ayırdıktan sonra kabartma tozumu kakao ile beraber ilave edeceğim. Tezgahımın üzerine aldım ve pürüzsüz bir hamur elde edinceye kadar yoğuruyorum. İstediğim kıvamda bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi 3'te 1'i kadarını, yani bir portakal büyüklüğünde hemen hemen bir parça ayırdım. Diğerini tekrar kasemin içerisine aldım. Ve üzerine hamur kabartma tozumu ilave ettim. 2 yemek kaşığı kadar da kakaomu ilave ettim. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Kakao iyice hamurla özleşinceye kadar renk değişiklikleri kalmayacak şekilde iyice yoğuruyorum. Bana kakaosu birazcık azmış gibi geldi. Rengi biraz açık duruyor. Diğer kakaomu da ilave etmek istiyorum ben. Onu da ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Tezgahımın üzerine aldım ve ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayıp indiriyorum. Bütün hamuru bu şekilde hazırlayacağım. Evet, hamurumu bu şekilde hepsini yaptıktan sonra bir kasenin içerisine alıyorum. Ve önce yumurta akına, sonrasında susama batırıp önceden yağladığım fırın tepsisine diziyorum. Bu şekilde.
Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladım. 3 tanesini susama bulamadım. Çünkü bulamadım yani. Çünkü babam susamlı sevmediği için ona 3 tane sade kakaolu ayırdım ve bir tahta kaşık sapıyla bütün hepsinin ortasını deliyorum. Fındıklarımı yerleştirmek için bu delikleri açıyorum. Bu şekilde hepsini hazırladım. Ve şimdi çiçeklerini yapmaya gelelim. Bir kenara ayırdığım hamurumdan küçücük minik fındık büyüklüğünde parçalar koparıp tezgahımın üzerine bırakıyorum. Bu şekilde. Ve bu hamuru yoğurup parmağınızla hafifçe bastırıp kakaolu hamurlarımızın üzerine bırakıyoruz. Toplam 4 yapraklı çiçeğimiz olacak. Şöyle yan yana yerleştirelim. Bu şekilde. Ve ortasına fındığımızı koyalım. Ben üzerine çiğ fındık koymayı tercih ettim. Çünkü kavrulmuş fındık tekrar bir daha pişeceği için yanık tadı geliyor. Ama çiğ fındık koyduğunuzda tam güzel kavrulmuş o rahyasını alabiliyorsunuz. Bu şekilde yapraklarımızı hazırlayalım. Eğer sizin elinizde çiçek kalıbınız varsa veya daha değişik bir aparatınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Hamurunuzu tezgahın üzerinde açıp o kalıplarla kesip çiçeği bu hamurun üzerine bırakıp hazırlayabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Hem daha kolay oluyor. Görselde daha güzel oluyor. Bütün tepsime bu işlemi uygulayacağım. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri hafif pembeleşinceye kadar, yani toplam 15-20 dakika kadar içerisinde kalmıyor. Hafif piştikten sonra çıkaracağız. Evet, şimdiden tepsinin içinde çiçeklerimizi açtı. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bakın. Hepsini hazırladım. 180 derecelik fırına veriyorum. Üzeri pembeleşinceye kadar. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti. Kokoş, şık, güzel kurabiyelerimiz hazır. Bakın. Lezzetinden çatlamış. Gerçi çatlamaması gerekiyordu ama çatlamışlar.
Evet, deneyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha lezzetli güzel tariflerime ulaşmak için takipte kalmayı unutmayalım.